Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hatırlarsanız önceki derslerimizde öğrenme öğretme kuramları ve modellerinden bahsetmiştik. Tam öğrenme modeli, programlı öğretim modeli, probleme dayalı öğrenme, proje tabanlı öğretim modelinden bahsetmiştik. Bugünkü dersimizde arkadaşlar yapılandırmacılıktan bahsedeceğiz sizlere. İsterseniz köken olarak yapılandırmacılık kelimesi nereden geliyor? Bununla başlayalım. Şimdi arkadaşlar yapılandırmacılık kelimesi construere sözcüğünden geliyor. Tabii ki tahmin etmişsinizdir. Bu sözcük Latince bir sözcük. Construere sözcüğü arkadaşlar düzenlemek anlamına geliyor Latinceden. Oradan İngilizceye geçiyor kelime. Constructivism, constructivism olarak geçiyor. İngilizce'de constructivism yapmak, inşa etmek anlamına geliyor. Oradan Türkçe'ye yapılandırmacılık, yapısalcılık, yapılandırmacı öğrenme, oluşturmacılık gibi kavramlarla Türkçe'ye geçiyor. Tabii bildiğiniz gibi arkadaşlar, Türkiye'de yapılan iki bin dört iki bin beş yılında yapılan eğitim programı ile ilgili konuşursak iki bin dört iki bin beş yılında dokuz ilde ve yüz yirmi okulda denenen yeni eğitim programı arkadaşlar yapılandırmacılık temelli oluşturulan bir eğitim programıydı. iki bin dört iki bin beş yılında dokuz il ve yüz yirmi okulda bu eğitim programı denendi pilot olarak. Çok başarılı olduğu düşünüldü. Ardından iki bin beş iki bin altı eğitim öğretim yılında Türkiye'de, tüm Türkiye'de uygulanmaya başlandı. Yapılandırmacılık arkadaşlar özellikle pragmatizm felsefesi temelinde oluşmuş bir anlayış. Ardından tabii ki pragmatizm felsefe olunca ilerlemecilik eğitim felsefesi temelinde oluşturulmuş bir anlayış olarak karşımıza çıkıyor. Yapılandırmacılığa en büyük katkıyı tabii ki Piaget'in sunduğu söyleniyor. Piaget'in zihinsel gelişim kuralı ile, kuramı ile inşa edildiği ifade ediliyor ama Piaget'in yanı sıra Vygotsky özellikle, yine Glasersfeld, yine John Dewey, Vico, işte Bruner, Ausubel veya işte Gestalt gibi bilim adamlarının yapılandırmacılığa çok büyük katkılar sunduğu söyleniyor. Yapılandırmacılık ne demek? Yapılandırmacılık öğrencinin bilgiyi önceki bilgileriyle ilişkilendirerek kendi zihninde kendisinin inşa etmesi. Yeni bilgilerle eski bilgileri sentezleyip kendi bilgisini inşa etmesi anlamına geliyor. Yani öğrencinin bilgiyi deneyimleyerek, yaparak, yaşayarak öğrendiğini ve bilgiyi zihninde bu şekilde yapılandırdığını vurgulayan bir anlayış. Özellikle öğretmen, öğrencinin bilgiyi yapılandırmasında ona rehberlik eden bir konumda ve yapılandırmacılıkta Bilgi öğrenilirken tümden gelim anlayışıyla, yani genelden özele anlayışıyla ne yapılır? Öğretilir. Örnek vermek gerekirse biz birinci sınıfta öğrencilere ilkokul birde ne yaparız? Vücudun üç bölümden oluştuğunu söyleriz. Baş, gövde, kollar ve bacaklar gibi. Bir bakarsınız beşinci, altıncı sınıfta öğrenci ya da yedinci sınıfta baş, gövde, kollar ve bacaklardan hücreye kadar inmiştir. Yani genelden özele bir anlayış ile öğretildiğini söyleyebiliriz. O zaman tekrar etmek gerekirse arkadaşlar, yapılandırmacılık Latince kökenli construere sözcüğünden geliyor, düzenlemek anlamına geliyor. Oradan İngilizceye constructivism, inşa etmek anlamına gelen sözcükle geçiyor ve Türkçe'ye yapılandırmacılık, yapısalcılık, oluşturmacılık, yapılandırmacı öğrenme gibi anlayışlarla ne yapıyor? Türkçe'ye geçiyor. iki bin dört iki bin beş yılında Türkiye'de denenen dokuz il ve yüz yirmi okulda denenen eğitim programının temel olarak yapılandırmacılığa dayandığını, çok başarılı bulunduktan sonra iki bin beş iki bin altı eğitim öğretim yılında tüm ülkeye yaygınlaştırıldığını da söyleyelim arkadaşlar. Şimdi yapılandırmacılık üç çeşit. E, yapılandırmacılığın üç çeşit olduğu söyleniyor. Üç farklı yapılandırmacılıktan bahsediliyor arkadaşlar. Bunlar özellikle şöyle yazalım. Birincisi bilişsel yapılandırmacılık, kısaltıyorum. İkincisi için arkadaşlar radikal yapılandırmacılık deniyor. Üçüncüsü için ise, ise arkadaşlar sosyal yapılandırmacılık veya toplumsal yapılandırmacılık deniyor. Biz sosyal diye yazalım. Sosyal yapılandırmacılık diye yazalım. Şimdi arkadaşlar bilişsel yapılandırmacılık tabi yapılandırmacılığın temel fikrini ortaya atan Piaget tarafından ifade ediliyor. Piaget'nin fikri. Radikal yapılandırmacılık biliyorsunuz arkadaşlar, Piaget'yi geçmeden hemen İsviçreli Piaget burada doğuyor ve yapılandırmacılıkla ilgili fikirlerini orada üretiyor. Ardından radikal yapılandırmacılık Alman bir bilim adamı tarafından ortaya atılıyor. Glasersfeld ve yine sosyal yapılandırmacılık, toplumsal yapılandırmacılık diye ifade ettiğimiz anlayış ünlü Rus dil bilimci Vygotsky, Vygotsky ya da tarafından ortaya atılıyor. Nedir bunlar? Şimdi şöyle bir bakalım. Bilişsel yapılandırmacılıkta Piaget ne diyor? Diyor ki öğretme öğrencinin zihnindeki şemayı, şemayı ya var olan bilgiyi zihninde bulunan şemaya dahil etmek, ya var olan bilgiyi önceki bilgilerle sentezleyerek o şemaya dahil etmek, ya da o bilgi şemaya dahil olamıyorsa o zihindeki şemayı bozmak ve bu bilgiyle birlikte yeni bir şema oluşturmak, yani zihinde bir denge oluşturmaktan bahsediyor. Yani Piaget özellikle üç kavram üzerinde çok duruyor arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar Ee, özümleme, ikincisi düzenleme, üçüncüsü bilişsel denge. Özümleme, Piaget zihinde özümlemeden bahsediyor. İkincisi düzenlemeden bahsediyor. Ve üçüncü olarak da arkadaşlar ne diyor Piaget? Bilişsel bir denge kurulması gerektiğinden bahsediyor. Yani Piaget diyor ki bilgi çocuğun zihnine geldiği zaman zihninde çocuğun var olan bir şema var. Bir e, zincirleme, bir şema var. Var olan bilgi geldiğinde çocuk o bilgiyi aldığında zihnine getiriyor, bu şemaya dahil ediyorsa eğer bu iş çok güzel zihinde bir özümleme olduğunu gösteriyor. Fakat gelen bilgi zihinde kendisine şema içerisinde yer bulamıyorsa o şemanın dengesi bozuluyor. O bilginin dahil olduğu yeni bir şema oluşuyor. Burada düzenleme olduğunu ve bilişsel denge kurulduğunu, sonradan şemalarla bilişsel denge kurulduğunu ifade ediyor Piaget. Glasersfeld ne diyor arkadaşlar? Glasersfeld biraz daha çocuğun deneyimleyerek kendi bilgisine kendisi ulaşması gerektiğinden bahsediyor. Özellikle diyor ki hiçbir öğrenci aynı deneyime ve yaşantıya sahip değil. Bilgiyi öğrenirken hiç kimse aynı deneyimle, yaşantıyla öğrenmez. Herkesin kendine göre bir deneyimi, bir yaşantısı yoluyla bilgisi oluşur. Yani bu nedenle herkesin bilgi alanı birbirinden farklıdır. Herkes bilgiyi kendi deneyimi ve kendi yaşantısıyla farklı şekilde öğrenir diyor Glasersfeld. Peki Vygotsky ne diyor arkadaşlar? Ünlü Rus dil bilimci. Biliyorsunuz sosyo-kültürel teorinin de sahibi kendisi. O kuramı ifade eden kişi. Diyor ki bilgi sosyal etkileşimlerle, çocuğun ailesiyle, okuldakilerle, çevresindekilerle, sosyal ilişkileriyle bilgi kazanılır diyor. Ve öğrenmede kültürün özellikle ve dilin özellikle çok büyük bir yerinin olduğundan bahsediyor. O zaman özetlersek Piaget özellikle yapılandırmacılıkta bilginin zihin kısmı ile ilgileniyor, bilişsel kısmı ile ilgileniyor. Glasersfeld özellikle deneyim ve işin içerisine katılmasından, yaşantı yoluyla öğrenmesinden bahsettiğini vurguluyor. Üçüncü olarak da Vygotsky kültürün ve dilin çok önemli olduğunu, sosyal etkileşimlerin çok önemli olduğunu bize ne yapıyor? Vurguluyor arkadaşlar. Şimdi yapılandırmacılığın üç temel başlığından bahsettikten sonra arkadaşlar yapılandırmacılıkla ilgili e, yapılandırmacılığın uygulanma teknikleri var arkadaşlar. Özellikle literatürde beş E tekniği olarak veya yedi E tekniği olarak geçen teknikler var. İsterseniz biraz da bunlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar beş E'den bahsedelim. beş tane E yazalım. beş E diyelim şuraya. Birinci E, ikinci E, üçüncü E, dördüncü E ve beşinci E'mize bir bakalım arkadaşlar. Şimdi beş E modeli ya tekniği nereden geliyor arkadaşlar? beş E tekniği şuradan geliyor. İngilizce'deki E ile başlayan beş sözcüğün bir araya gelmesiyle aslında yapılandırmacılığa dahil oluyor. Birinci kelime nedir? Engage.
Bunların anlamlarına bakacağız. Nereden geliyor diye bakıyoruz. İkinci kelime nedir arkadaşlar? Kesinlikle explore. Explore. Şu X tabii ki. Explore. Üçüncü kelime nedir arkadaşlar? Explain. Explain. Dördüncü kelimemiz nedir arkadaşlar? Elaborate. Elaborate. Ve beşinci kelimemiz ise evaluate. Evaluate kelimesi. Şimdi şunların anlamlarına bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Engage ne demek? Explore ne demek? Explain ne demek? Elaborate ne demek? Evaluate ne demek? Şimdi İngilizce'de arkadaşlar bu kelimeler engage özellikle Türkçe'ye geçtiğinde ne anlama geliyor arkadaşlar? Giriş demek. Yani dersin girişinde siz öğrencinin ilgisini, merakını uyandıracak bir soruyla, bir olayla veya başka bir örnek olayla veya başka bir hikayeyle olayı öğrencinin ilgisini, merakını olayın üzerine çekebilirsiniz diyor. İkincisi explore. Özellikle şu engage kısmında öğretmen aktiftir. Öğrencinin ilgisini, merakını dersin ve konunun üzerine çekmeye çalışır anlatmış olduğu durum ile. İkincisi nedir arkadaşlar? Keşfetme aşaması. Explore. Keşfetme. Peki bu aşamada kim aktiftir? Tabii ki öğrenci aktiftir. Öğrenci öğretmenin önderliğinde, rehberliğinde etkinliği yapmaya başlar. Üçüncü aşama nedir arkadaşlar? Explain yani açıklama aşaması. Ders işlenirken öğretmen ilgi uyandıracak girişi yaptı. Öğrenciye etkinliği verdi keşfetmesi için. Üçüncüsünde öğretmen anlaşılmayan, yanlış anlaşılan, yanlış giden olayları düzenlemek için öğrenciye ne yapar? Açıklamalarda bulunur. İşte bu aşama, explain aşaması, açıklama aşaması. Daha sonra elaborate aşaması var, derinleştirme aşaması. Burada yine öğrenci aktif tabii. Öğrenmiş olduğu bilgiyi o ders içerisinde başka durumlara aktarabilmeyi sağlıyor. Öğrenci bilgide derinleşiyor. Yani buradaki aşama derinleşme aşaması. Derinleşme. Ve son aşama evaluate aşaması, değerlendirme aşaması. Burada hem öğrenci hem öğretmen aktif çünkü yapılandırmacılıkta hem öğretmen öğrenciyi değerlendirir, hem öğret, öğrenci kendisini değerlendirir. Yani öz değerlenme form, formlarıyla, rubriklerle, portfolyolarla veya performans değerlendirmeleriyle. O zaman en son aşama değerlendirme aşaması. Demek ki beş E modeli nereden? beş E modeli nereden geliyor arkadaşlar? Şuradan geliyor.
İngilizce E ile başlayan beş kelimenin birleşiminden oluşuyor. Engage giriş aşaması dersin, Explore dersin keşfetme aşaması, Explain dersin açıklama aşaması öğretmenin, Elaborate derste derinleşme, konuyu derinleştirme aşaması ve en son Evaluate dersin değerlendirme aşaması. Şimdi arkadaşlar tabii bu beş E modeli bir süre sonra iki E de dahil edilerek yedi E modeline çıkarıldı. İsterseniz yedi E modeline şöyle bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane E'mizi yazdık arkadaşlar. Buradaki yedi E modeli arkadaşlar, birincisi Excite. Arkadaşlar Excite ne demek arkadaşlar? İsterseniz onu da bir yazalım. Excite demek arkadaşlar teşvik etme derse karşı öğrenciyi. Yani teşvik etme diye burada yazıyoruz. İkincisi ne arkadaşlar? yedi E modelindeki ikinci E, buradaki beş E'de yine var olan Explore. Yani neydi arkadaşlar Explore? Hatırlarsanız keşfetme aşaması. Bu yine öğrencinin aktif olduğu bir aşamadan bahsediyoruz. Keşfetme aşaması. yedi E modelinin üçüncü aşamasında arkadaşlar Explain, yine buradaki gibi Explain, yani öğretmenin açıklamaları yaptığı kısım, öğrencinin yanlış anlamalarını düzelttiği, anlamadığı yerleri ifade ettiği kısım. Ardından arkadaşlar expand, yani expand, yani genişletme. Hani burada derinleştirme demiştik ya. Burada da ne var? Genişletme aşamasında öğrenci bilgisini iyice derinleştirir. Devamında yedi E modelinde ne var arkadaşlar? Extend var. Yani kapsamına alma var. Extend, yani kapsamına, öğrenci bilgiyi ne yapar? İyice kapsamına alır bu aşamada. Ve yedi E modelinin altıncı basamağında exchange var. Burada öğrenci başka bir aşamaya geçiyor. Exchange ne demek? Değiştirme aşamasına geçiyor. Ve yedi E modelinin en son aşamasında arkadaşlar beş E'de olduğu gibi yine burada examine olarak geçiyor. Examine, kelime anlamı olarak baktığımızda examine ne demek arkadaşlar? İnceleme ya da araştırma aşamasına geçiyor. İnceleme ya da araştırma.
Evet. Arkadaşlar isterseniz yapılandırmacılığı şöyle bir toparlayalım. Köken olarak pragmatizm felsefesi ve ilerlemecilik eğitim felsefesine dayanan yapılandırmacılık, kelime kökeni olarak baktığımızda Latince construere sözcüğünden, yani düzenlemek sözcüğünden, constructivism İngilizceye inşa etmek sözcüğüne geçiyor. Oradan Türkçe'ye yapılandırmacılık, yapısalcılık, oluşturmacılık gibi terimlerle geçiyor. Özellikle Piaget'in çok büyük katkıları olduğunu, Piaget'in zihinsel gelişim kuramından çok etkilendiğini, fakat Glasersfeld ve Vygotsky'nin de büyük katkılar sunduğunu ifade ettik. Yapılandırmacılığın arkadaşlar öğrencinin bilgiyi deneyimleyerek, yaparak, yaşayarak öğrendiğini ve bilgiyi zihninde bu şekilde yapılandırmadığını, yapılandırdığını ifade eden bir anlayış olduğunu söyledik. Tümden gelim anlayışı ile e, sürecin yürütüldüğünü ifade ettik arkadaşlar. Öğretmenin süreçte öğrenciye rehberlik ettiğinden hatırlarsanız bahsettik. Bilişsel, radikal ve sosyal yapılandırmacılıktan bahsettik. Yapılandırmacılığın e, uygulanma şekillerinden, uygulanma tekniklerinden beş E ve yedi E'den bahsettik. beş E'nin nereden geldiği, anlamının ne olduğu, yedi E'nin nereden geldiği ve anlamının ne olduğundan bahsettik. İsterseniz yapılandırmacılıktan sonra arkadaşlar kısa bir şekilde işbirliğine dayalı öğretim modelinden bahsedelim arkadaşlar. İşbirliğine dayalı öğretim modeli, diğer adıyla kubaşık öğrenme veya kooperatif öğrenme diye de ifade ediliyor. İşbirliğine dayalı öğrenme deyince arkadaşlar geçmişten beri çok yanlış bir algı olduğu, bu anlayış üzerine bir yanlış bir algı olduğundan bahsetmemiz gerekir. Geçmişte kullanmış olduğumuz küme yöntemi veya grup yöntemi işbirlikli öğrenme modeliyle çok farklıydı. İsterseniz bundan bahsederek başlayalım. Arkadaşlar işbirliğine dayalı öğretim modeli, diğer adıyla kubaşık veya kooperatif öğrenme de diyebiliriz. Özellikle bin dokuz yüz otuz beş yılında Kurt Lewin tarafından ortaya atılan bir fikir. İşbirliğine dayalı öğrenmede en az iki, işte en fazla altı kişilik gruplar olması gerektiğini söylüyorlar. Bu gruplar heterojen gruplar. Yani eskiden yaptığımız gibi çok başarılı öğrenciler bir kümede, işte çok yanlış bir ifade olsa da tembel öğrenciler bir kümede değil. Yetenek anlamında, beceri anlamında, cinsiyet anlamında, sosyal beceri anlamında veya fark, farkındalık anlamında çok başarılı, orta düzeyde başarılı, düşük düzeyde başarılı öğrencilerin heterojen olarak yer aldığı gruplar oluşturulur. Bu gruplarda öğrenciler hem kendi öğrenmelerinden hem arkadaşlarının öğrenmelerinden sorumludurlar. Grup içerisinde arkadaşlar yardımlaşma, öğrendiklerini paylaşma, işte birbirlerinin başarısını arttırma, birbirlerini cesaretlendirme, sorumluluğu paylaşma, araç gereçleri paylaşma gibi gruba karşı olumlu bağlılık vardır.
İsterseniz yazalım. İşbirliğine dayalı öğretim diye. Öğretim modeli. Bu tabii ki az evvel söylediğimiz gibi özellikle Kurt Lewin tarafından bin dokuz yüz otuz beş yılında Kurt Lewin tarafından ortaya atılan bir anlayış. İşbirliğine dayalı öğrenmede gruplar arkadaşlar iki ila iki altı kişilik gruplardan oluşuyor. Gruplar arkadaşlar kesinlikle heterojen gruplar. Her başarı düzeyinden öğrenciler var gruplarda. Heterojen gruplar. İşbirliğine dayalı öğrenme modelinde arkadaşlar kesinlikle e, işbirliği becerileri artırılır. Özellikle yirmi birinci yüzyıl becerileri arasında yer alan collaboration dedikleri işbirliği ne dayalı öğrenme becerileri bu e, öğretim modeliyle ne yapılır? Artırılır. Grup içerisinde işbirliğine dayalı öğrenme modelinde oluşturulan grup içerisinde tek bir lider yoktur. Eski kümelerde küme başkanı vardı. Bütün sorumluluk ona aitti. Çok başarılı olduğunda herkes onu alkışlar, başarısız olduğunda teneffüste onu kovalarlardı. Böyle bir anlayış yok kesinlikle. İşbirliğine dayalı öğretim modelinde arkadaşlar grup üyelerinin hepsi hem başarı hem de başarısızlığa ortaktır, ortak sorumluluk taşırlar. Buna ne diyorlar? Gruba karşı olumlu bağlılık olarak ifade ediyorlar bunu. Böyle bir kavram var işbirliğine dayalı öğretim modelinde arkadaşlar. İşbirliğine dayalı öğren-, öğretim modelinde arkadaşlar öğrencinin empati, empatik düşünmesini, başkalarının yerine koymasını kendisini bu şekilde empatik düşünmesi sağlanır. Çok yönlü düşünmesi sağlanır çünkü bir grup içerisinde birden fazla kişi var. Herkesin fikirlerini öğrenir ve çok yönlü öğrenmiş olur öğrenci. İkna kabiliyeti gelişir öğrencinin, arkadaşlarına görüşlerini ifade etme, ifade becerisi, sözlü ve yazılı ifade becerisi gibi beceriler gelişir. Bu anlamda işbirliğine dayalı öğrenme modeliyle ilgili, öğretim modeliyle ilgili arkadaşlar birçok teknik uygulanıyor. Bu uygulanan teknikleri ileriki derslerimizde yöntem ve teknikler kısmında ifade edeceğiz. Bugünkü dersimizde arkadaşlar yapılandırmacılık Türkiye'de iki bin beş yılından itibaren kullanılmaya başlanan eğitim programının temel felsefesi, anlayışı olan yapılandırmacılık anlayışından bahsettik. Ardından işbirliğine dayalı öğretim modelinden bahsettik. Gelecek dersimizde buluşmak üzere.